Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden bir grup milletvekili, Türkiye'nin Hamas'ı desteklendiğini belirterek, Dışişleri Bakanı Blinken'a mektup yazdı. Mektupta, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Türk hükümetinden 6 talepte bulunması istendi. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Türkiye karşıtı sesler yükseliyor. Geçen hafta Başkan Joe Biden'a gönderilen ve Türkiye'nin Hamas'la ilişkilerine de yer verilen 110 vekilin imzası olan mektuptan sonra, bir grup kongre üyesi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'na ayrıntılı bir mektup daha gönderdi. Mektubu Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Yunan Dostluk Grubu eş başkanları Chris Pappas ve Gus Bilirakis, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a sundu. Blinken'a yazdıkları mektupta kongre üyeleri, Hamas'ın operasyonlarını destekleme ve kolaylaştırmadaki rolü nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti'ni sorumlu tutma konusunda kararlı bir şekilde harekete geçmenizi şiddetle tavsiye etmek için kaleme aldıklarını belirtti. Mektuba imza atan kongre üyeleri, Hamas'ın İsrail'e karşı acımasız terör eylemleri gerçekleştirmesini sağlayan Türkiye ile Hamas arasındaki siyasi, lojistik ve mali bağlantıları kesmek için Amerika Birleşik Devletleri hükümetini diplomatik ve ulusal güvenlik araçlarının tamamını kullanmaya çağırıyoruz. Bu doğrultuda, Türkiye'den Hamas'a karşı derhal ve tereddütsüz bir şekilde harekete geçmesini talep etmenizi istiyoruz, dedi. Ankara'nın, Hamas'a verdiği desteğin söylemin ötesine geçtiği kaydedilen ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuyu yeterince dikkate almadığı eleştirisi yapılan mektupta, Cumhurbaşkanı Erdoğan 10 yılı aşkın bir süredir Türkiye'yi Hamas için bir sığınak haline getirdi ve uzmanlar Türkiye'yi Gazze'den sonra Hamas'ın en büyük ikinci üssü olarak tanımlıyor. Türkiye 2012 yılından bu yana Hamas'ın askeri kanadına İstanbul'da ev sahipliği yapıyor, denildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Türk hükümetinden 6 talepte bulunması istendi. 1. Hamas'ı resmen bir terör örgütü olarak ilan etmesi. 2. Hamas'ın İstanbul'daki ofisinin ve Türkiye'de faaliyet gösteren tüm bağlı kuruluşlarının kapatılması. 3. Türkiye'deki tüm Hamas yetkililerinin Türk vatandaşlıklarının iptal edilmesi ve TC pasaportlarına el konulması. 4. Hamas yetkililerinin Türkiye'den sınır dışı edilmesi ve ülkeye yeniden girişimlerinin yasaklanması. 5. Herhangi bir Türk bankasının Hamas'ın finansmanına karışıp karışmadığının araştırılması, bu tür bir soruşturmanın bulgularının Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na rapor edilmesi ve bu tür bir finansmana karışan bankalara yaptırım uygulanması. 6. Hamas'ın 7 Ekim 2023'te İsrail'e düzenlediği saldırıda herhangi bir Türk yetkilinin yer alıp almadığını araştırması ve bulgularının Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na rapor edilmesi.